Bu sefer kalacak, inanıyorum. Bu sefer işte bu be.
I didn't kill I harnessed.
Budur abi ya. Ya bu 8. el böyle bir şey olabilir mi bu?
Sir, what's your command?
Sabahtan beri Fanny'i yakalamaya çalışıyorum. Kafayı yiyeceğim. Bu arada ekranın bug'a girmiş galiba. Değişik gösteriyor. Bir şeyler silik gösteriyor ama. Evet, bug'da galiba. Alın kardeşim. Al Khufra al, Saber al, Eudora al, Yuzong al. Al Maşa'yı da al. Buff'ı darla. Ne bileyim git mide başka bir şey al. Ormana Helcurt al. Ne alıyorsan al. Kafana göre. Yeter ki Fanny sal ya. Yeter be.
Popol and Kupa are the best partners in the world!
Bu nedir kardeşim? Öğlen oturmuşum, akşam saat 16.45. Bir tane Fanny yakalayamadım ya. Bir tane Fanny yakalayamadık. Al Brody'yi de al. Al bakalım, bir de kaybediyormuşuz. <laughs> Hangi kostümle girelim?
Pain is the proof that I'm still alive.
Tarla kuşu be. Tarla kuşu varken de diğerleriyle oynanmaz herhalde. He? Öyle düşünüyorum yani. Yok mu bir Eudora'nın mide? Bak var. Mide bir Eudoran var. Selena mı? O da olur. Maşa ile beraber parçalamasyon çekecekler galiba.
Gaze into the abyss.
Kardeşim tank alman lazım. Anlıyorum. Ne istiyorsanız alın ya. Kafanıza göre takılın. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben bayağı uğraştım bugün dediğim gibi. Fanny yakalamaya çalışıyorum. Hatta Fanny yakalamaya çalışırken Gus bile alıp diğer kanala Gus videosu attım yani düşünün. Şu anda yayında çoktan. Ramazan introsunu yarın itibariyle devreye sokmuş bulunmaktayız. İnşallah yok sokacağız. Bugün koyacaktım ama bugün iftar yok. Paranoid'le iftara doğrunun bir anlamı olsun. Yarın başlangıcı yaparız. Banlar doğru banlar aslında. Evet, doğru banlar.
I see lots of prey.
Efsane oldu hesapta. Yavaş yavaş diğer hesapta şu an oyun bulmuyor. O yüzden biraz vakit geçsin diye böyle ikisini bir götürmeye karar verdim ya. Hem bunda çekerim işler hem onda. De bunun işte klasik kilitleri açık değil. O birazcık problem. Klasik kilitlerini açarsam daha iyi olacak. Neler kasıyorlar bakalım kardeşler. İkinci balta, minci balta. Ya çıkılır da. Şu anda Fanny'nin oyun tarzı birazcık daha böyle tamamen saldırı çıkıp şey yapıyorlar ya. Direkt tekleyip çıkma üzerine. O yüzden Kanoslamış balta her maç gitmez. Maçına göre. Tank build yapacaksanız kanoslamış ikinci balta mantıklı. Ben yapıyorum gerçi ama bu sefer de sıkıntı ya. Bakalım. Oh, uykum geldi.
Şimdi sesimizi şöyle bir ayarlayalım.
Welcome to Mobile Legends!
Şunu yapalım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sonra şunu da şundan yapalım.
Smash them!
Ne olur ne olmaz.
All troops deployed!
Maça gelir mi acaba? Maça ne olur bilmiyor ol çarı ya. En azından şu buff'ı alana kadar bilmiyor ol. Sonra istediğin kadar bil. Hiç problem değil. Hakkını veririz. Sıkıntı yok.
I'm Slayer on a surprise attack.
Vuruyor mu? Aslanım benim, yardım etti bile. Güzel. Bunu aldık abi. Hemen aşağı gideriz. Roger, Selena, Kufra'nın olduğu fight'a da girmek pek mantıklı gözükmese de bilmiyorum.
Circle sweep!
Bir bakalım. Uyuma. Uyuma.
You tagalongs can't even touch my shadow.
Uyuma. Gelecek mi buraya? Roger dönmedi. Ben de o zaman pençe atmayacağım. Gel abi.
Request backup! Is within reach for me.
Bir dakika bekle abi. Saldır abi. Şunu saldır abi.
First blood! An ally has been slain. An ally has been slain.
Çık paranoid. Çok hasar aldım, bir şey değil mi? Gerçekten haddinden fazla hasar aldım yani.
An ally has been slain.
Beklemiyordum bu kadar hasar vurmalarını. Şu denizi yapalım abi. Benim ormana mı giriyor? Benim ormana giremez. Bu arada tekrardan mavisine gitmeyeceğim. Lan! Red'i çalmış. Vay karaktersiz. Unuttuk ha Maşa'nın buff çalma olayını.
My brother and I will shoulder the family glory.
Gözden kaçırdık. Neyse sorun yok. Ama en azından pençe atmayıp şu karşı ormanı darlamaya gitseymişim daha iyi olacakmış. Altın almamız lazım.
I'll show you how to dance in midair.
Hiç iyi değil bunlar. Bu yaşananlar hiç hoş değil. Çok geri düştüm.
Don't just a little birdie passing by.
Franco da düştü.
Ally has been slain.
Mavimiz de yok. Evet arkadaşlar. İşte yapılan bir eksik bir şey oyunu mahvediyor. Ama bu Maşa'nın oraya girmesini kontrol etmesi gereken kişi ben değilim yani.
Enemy double kill.
Ya tankın bakması lazım ya da bir zahmet koridorda olan adam bir baksın. Bir insan, aha pasifi açık, şeyi açık değil. Ama çıktılar ki ya. Oo, niye kaçırıyorsun ya? Bir gelme de biz gidelim kesek orayı. Abi maç çok sıkıntı ha, ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Ben bundan sonra garanti görmediğim hiçbir yere bunlarla oyun yapmaya gitmem. Haberiniz olsun. Gider ekmeğimi yerim. Şuna bak, geri düştük ya. 2K altın farkı var neredeyse arada. Ve açılır bu yani. Kes onu güzel.
An enemy has been slain.
An ally has been slain.
Oho adam
Request backup.
bu pollu buru diye eziliyor ya. Videoya beğeni at.
The family glory. You have slain an enemy.
Hemen burayı açmam lazım. Açmadan da öte buradan altın almamız lazım gençler.
Take down the Lord. Needlework?
Açmayı geç.
Not my thing.
Selena kontrolü yapıyorum. Sen önce bir Khufra kontrolü yap da.
Where are you looking? I am here.
Çık abi çık, bunlar her yerdeler.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Hemen şuraya itelim.
I will fight alongside you, brother.
Çık buradan. Maşa yine benim ormanda mı acaba?
Battle spell in cooldown.
Çok merak ediyorum. Değil. Red almam lazım. Dur.
Tagalongs can't even touch my shadow.
Red almam lazım. Kes şunu. Yine öldü ya.
An ally has been slain.
Abi verme. 3 kere mi öldün sen o adamı? Yani yuh!
An enemy has been slain.
Yuh kolsuz herif. Yuh! Gank de alıp ölmedin. Bildiğin ölmüşsün ya turşu gibi.
Launch attack!
Şunu çek de kesek lan.
Ult is not ready. In midair.
Ay.
I'm planning on a surprise. An ally has been slain.
Mavinin bittiği yere bak ya. <laughs> 3 tane adam var yan yana ekmek gibi. Benim mavim bitiyor ya.
An ally has been slain. Don't mind me, just a little birdie passing by.
Yine öldün mü sen? Oğlum yeter lan. Şunu gidip kesmemiz lazım. Yoksa bu çocuk oyunun <laughs> canını okuyacak.
My brother and I will shoulder the family glory. An ally has been slain.
Lan ekmek var orada.
Killing spree! Double kill! An enemy has been slain.
Kes bunu da. Kaplumbağayı alırız.
Unstoppable!
Güzel, al kaplumbağayı. Çabuk. Sal bunun son vuruşunu bir zahmet. Hemen botu açmamız lazım.
Ally has slain the turtle.
Yukarıdaki yine öldü. Yazık ya. Gerçi bak 4 tane solo kill attırdı. 4 tane. Bu bildiğin yeteneksizliktir yani. Bir kere ölürsün. Hadi 2'yi de anladık. Hani doğru değil de ikinci ölüşte.
Your team destroyed a turret. Fully exposed.
Kötü yerde. Enerjimiz bitti. Beyzat. Aslında base atmasak yavaş yavaş şuraları temizlesek galiba eksiğimizi doldururuz. Şuradaki adam da kuleyi açamaz. Canı yok zaten. Şey yok. Minyonları yok. Ben şuradan temizleyerek yavaş yavaş şöyle üste doğru dönelim.
Lan elin adamı. Lan Fanny'yi bilmeyen adamlar Fanny aldığı zaman tanklar öyle bir oynuyor ki ormanı darlıyor, gidiyor geliyor, görüş veriyor, her şeyi yapıyor.
I'll show you how to dance in midair.
Biz alıyoruz, adamlar resmen bana oyun oynatmıyor. Rakip değil ha, takım oynatmıyor. Problem orada zaten. Rakip oynatsa diyeceğim ki ulan helal olsun adamlar ne oynadılar be diyeceğim ama
An enemy has been slain. Enemy has been slain. Monster kill.
yani onlarla alakalı bir şey yok. Geç bunu. Gus iyi ama Gus güzel oynuyor.
Show you how to dance in midair.
Gus'a güvenilebilir.
Your team destroyed a turret.
Savunma itemi yapmazsak bunlar bizi parçalayacak. Belli oldu. Güzel, Brody'yi kestirmişler bu arada. Çok iyi olmuş.
Step, circle, swing.
Şunların bir tür ormanına girmek lazım. Red'i yok. Ama Roger da yok. Roger gelene kadar red çıkar mı? Bekle.
Any place is within reach. Launch attack. Godlike.
Yok. Ona hata yaptım. Girmemeliydim ona hiç. Şu an enerji yok. Enerji yoksa ben de yokum. Popol dönmüş galiba birazcık hayata. Yine 1000 altın falan geride ama dönmüş hayata yani. Selam çakıyor bizimkilere.
Attack the turtle.
Çok iyi.
Don't dress in a An ally has been slain. Legendary. Darn it! I went a bit too An ally has been slain. Double kill. I am here. Darn it!
Öldüm galiba.
I went a bit too far.
Yakma.
Shut down.
Acaba o itemi alsam ölmez miydim?
Enemy double kill. Killing spree. Enemy triple kill.
Brody tehlike. Hasarı Brody vurmuş zaten gördüğünüz gibi. 2K vurmuş. Canım kaç? 5200. Fiske atıp geldi galiba. Bir anda beni durdurmak için. Yani başarılı da oldu açıkçası. Alfa 04, Franco 04, Popol 1-5.
You know what? Where are you looking?
Oyun kazanacaklar.
I am here.
Allah bilir main şah şampiyonlarıdır.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şimdi benim antik zırhı bitirip devamını hemen bir saldırı itemi daha yapıştırmam lazım. Hasar düşmesin.
Don't dress in a gown for the close combat.
Oho. Aslan. Hızlısın. Şuraya gitmemiz lazım.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Fırat diyecek, dikkat et. Yani <laughs> ne oldu lan? Gelemiyorsun. Şunu yapalım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Tanklaşıyorlar. Kankam yanımda durmayı kes, git görüş ver. Kurban oldum. Şu tanklar niye böyle oynuyor ya? Benim yanımda durunca ne olacak? Ne olacak? Benim yanımda niye duruyorsun?
I'm planning on a surprise attack.
Görüş ver de.
Ult is not ready.
Ya minyon yokmuş.
Darn it! I went a bit too far.
Oyunu şu an buraya kursanız hemen gelseniz gelecekler çünkü.
Never meant to be caged.
En azından Brody falan gelir, gelmemiş. Çok güzel. O da ölür. Kitle kontrolü adamdır.
You have slain an enemy. I am here. Double kill. Shut down. Where are you looking? I am here.
İyi ki kaçırdım bu arada.
Darn it! I went a bit too far.
Çık. Çık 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 çık. Franco ve Popol iş yapmaya başladılar.
My brother and I will shoulder the family glory.
Çektiği anda çünkü kitle kontrol baskılıyor. Pat diye yok oluyorlar. Ve Alfa'da fırsattan istifade kule açıyor. Tamam, güzel. Döndü oyun ya. Tabii yine de belli olmaz yani. Çok sakat pikleri var. Maşa saldırı değil de tank kassa oyunu kazanacaklar.
Your team destroyed a rampage.
Ama saldırı yapıyor. Gerçi bu sefer de Lord Mort her şeyi parçalarlar. En ufak bir hatada dikkatli olmak lazım.
An ally has been slain.
Yukarıda bir turşu kokusu var.
An ally has been slain.
Hı hı.
You have slain an enemy.
Güzel. Stun denemeye gelecek. Ama başarısız. Tahmin edin ne olmuş? La kardeş bir sal sal beni sal. Beni kesemezsin. Benden uzak dur. Tamam mı?
Needlework?
Benden uzak dur, canını yakmayayım senin bak. Akıllı ol. Neredeler acaba? Neredelerden öte şu an birazcık farmlamam lazım.
I will fight alongside you, brother.
Şu zırh delmeyi bitirmem gerekiyor. Onu yesem var ya, onu yesem Lord, Mort, oyun her şey bitmişti yani. Aha attı W. Oyna oğlum.
My shadow. Where are you looking? I am here. An enemy has been slain. Ally has been slain. I went a bit too
Aa!
Enemy has been slain.
<laughs> Ulan havada yedim lo. <laughs> Abi diyorum ya bana atmıyor bunlar. Ben gidiyorum onu mıknatıs gibi çekiyorum üzerime ya.
I'll show you how to dance in midair.
Gerçekten çekiyorum yani. Hop.
You destroyed a turret.
Lord almalıydık bu arada ya.
Attack the Lord.
Lord'u almalıydık.
Enemy has been slain.
Saldırıdan devam edeceğim. La sat şunu artık.
I will fight alongside you, brother. Your team destroyed a turret.
Şimdi Maşa geliyor. Maşa'yı kesemeyiz arkadaşlar.
Request backup.
Maşa'yı kesemeyiz. Hayal kurmayalım. Zaten şu an buff'ımız da bitiyor.
Initiate retreat.
Bir base atsak diyecektim ama.
I am here.
Şunu keselim.
Request backup.
Hı. Ya oğlum alacağınız bir tane mavi buff gidin alın işte. Beni niye çağırıyorsunuz? Gerçi mavim yok. Hemen alsam fightlar mıyız acaba orada? Umutsuzluktan sonra 7 denizi satıp tank itemi koyacağım.
I'm planning on a surprise attack. An ally has been Slain. Killing spree. An ally has been slain. Double kill.
Kule. Popol'a bak be. 4 tane solo kill yiyen patates Popol <laughs> 5-6-6 oynuyor. <laughs>
I will fight take down the Lord.
Tebrik ederiz. Bak tam Brody güçlü olabilir ama 4 defa da solo, bak solo kill attırmak manyaklık ya.
Take down the Lord.
Ona diyecek hiçbir şey yok.
Just a little birdie passing by.
Hiçbir şey yok yani. Yapacağım da hiçbir şey yok.
I am here.
Bir kere gittim zaten.
Take down the Lord.
Daha kaç defa gidebilirim? İşi gücü bırakıp ADC'ye mi gideyim yani?
Any place is within reach for me.
Takasa girme. Sadece minyon al. Çık yani. Bu kadar basit. Ne kadar zor olabilir ki? Şu an tam şeye bırakıp şuna uçacaktım da.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şurada mısın?
Darn it! I went a bit too far.
Değilsin. Allah! Allah!
My brother and I will shoulder the family glory. Unstoppable! Double kill.
Hayır Osman sakın. Ya! <laughs> Çıkmam lazımdı, hissettim ya. Okey. Alabilirler mi Lord'u? Bence hiç denemesinler ya. Şu an denerlerse sıkıntı büyük. Bir item analizi yapalım bir saniye şimdi.
Request backup.
Kufra, Ayaz, Athena, Antik Zırh, Lanetli. Onları tamamlayacak. Roger Antik Zırhı yapmış. Brody yeniden doğma yapmış. Şimdi Antik Zırh'a gidiyor. Hasar yemeyecekler. Evet, 2 tank itemi ve 3 saldırı itemi gayet doğru bir tercih. Athena değil de Athena'yı boş ver. Selena'ya şu an bir şey çıkmaya lüzum yok. Selena çok önemli bir faktör. Lord'a girmişler. Allah'ım hadi bakalım. Aldınız mı? Aldılar, güzel.
An ally has slain Lord.
Franco düşerse yalnız hiçbir işe yaramaz o Lord.
Enemy unstoppable.
Evet, bitmedi. Çok susadım ya. Su yok mu? Yok.
Step, circle, swing.
Kardeş al, oğlum buraya çekmeyin adamları. Buraya çekmeyin ya. Zorla buraya getirdi adamları bak. Hop.
I'll show you how to dance in midair.
Bu arada eksikler. Ben bunları oynarım ki.
I am here.
Oynayamazmışım. Ama Kufra buradayken o zaman terse uçarız.
You have slain an enemy.
Şunu keseriz. <laughs> Tank tank temiyle tank yalnız.
Step, circle, swing.
<laughs> Tank tank temiyle tek tank itemiyle oynamaya devam edeceğiz. Evet, yeniden doğması var. Antik zırhı da bitecek birazdan büyük ihtimalle.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Bu oyun nasıl bitecek çok merak ediyorum. Gerçekten bak. Çünkü zor bir oyun.
You destroyed a turret. An enemy has been slain.
Güzel. Güzel.
You have slain an enemy.
Brody'den stun yersem kule altında yamulabilirim.
Oo, duyuyorsunuz mu?
Turret.
Bunları bir şey yapmıyorum ya. Kesmiyorum yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Karnım kurulduyor yani. <laughs> Neyin üzgünüm diyecektim. Neyden üzgünüm oğlum? Edepsiz bir şey mi yaptım? Karnım guruldadı işte, bu kadar basit. Geliyorum fight'a. Fight'a might'a gelmiyorum. Gerçek bir paranoid. Allah yalnız.
Darn it! I went a bit
Nasıl gelmeyeyim ya? Ha? Şu güzelliğe baksana. Gençler oyun bitmez. Haberiniz olsun. Çok minyon var. Ayrıca Maşa Kufra ayakta. Vermezler maçı. Vermezler.
Don't dress in a gown for the close combat.
Bu itemleri bırakacağım bu şekilde ya. Bir şey değiştirmeyi planlamıyorum. Hasarı azaltmayalım. Vazgeçtim. Hasarı azaltmayalım. Karnım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Seninle bir konuşacağız videodan sonra. Akıllı ol. Akıllı ol. Bu arada her şey söyleyecektim size. Yani bu cilt tipi muhabbeti falan geçirmiştim ya.
Any place is within reach for me.
Ben doktora gittim cildiyeye. Yüzüm karmaymış. Ya zaten belliydi yani. Hem yağlı hem kuru bir cilt, yüzüm var. Normalde yağlanıyor. Ama duştan sonra falan pötür pötür parça pinçik oluyor.
Needlework? Not my thing.
Sonra yine yağlanıyor falan. Yani yüzün karma, cildin normal kuru dedi.
I'm planning on a surprise attack.
Genel olarak vücut kuru, yüzüm karmaymış. Son vuruş bekliyor, tipe bak. Ulan oğlum sizi de adam yerine koyup var ya oyunu hayata döndürdük ya. Yemin ediyorum.
I'll show you how to dance in midair.
Oo. Oo, dur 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 dur.
I went a bit too far.
Hayır! Onu yesem, onu yesem var ya. Allah! Allah! <laughs> Çok tehlikeliler. Çok saldırı kastım, çok hasar yiyorum. Lord'a girmemiz lazım. Sana hiçbir şey vermem.
Take down the Lord.
Öyle işte, ona göre de ürün falan verdi. Sol elim çok fazla kuruydu. Özellikle sol elim dışı. Onun için krem verdi. Ayak baş parmağım için bir krem verdi.
Planning on a surprise attack.
Öyle valla bir şeyler aldık bakalım. Öyle söyleyeyim dedim. Cilt tipi konusunu açmıştım bir ara. Pençe yok kardeşler. Haberiniz olsun. Şimdi şunu satıp bunun yerine yeniden doğma koyma vakti. Son fight için şurayı hemen itip alıp tapa çıkmam lazım. Ki yetiştirebileyim. Sıkıntıya düşmeyelim.
I will fight alongside you, brother.
Şuraya.
I am here.
Saldırın kardeşler. Haydi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Aha, ekmek.
I went a bit too far.
Lan oğlum.
Where are you?
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Hasar yemiyorlar.
I went a bit too far.
Tekrar dönmem saçmalıktı. Kabulleniyorum. Bitmiyor oyun ya. Nasıl bitecek? Hı?
Step, circle, swing.
Brody çok sıkıntı ya.
An ally has been slain. Where are you looking? I am here. Unstoppable!
Artık değil. Ama nasıl bitecek gerçekten bilmiyorum bak.
I am here.
Darlasak biter mi? Hadi lan Popol, iş yap. İş yap turşu. Minyonları kes. Minyonları kes de şu içeriye girsin be.
Has been slain. Ally has been slain.
Oynar mı bana?
Has been slain.
Hasar da vuruyor. Bitmiyor ki. Ne yaparsam bitmiyor. Bitmiyor oyunumuz. Yeniden doğma kalsın bu arada üzerimizde.
The family glory.
Şu oyunumun hakkı şu değil ya. 22-11 skorum var. 20 dakika oyun oynuyorum. Sebep?
I went a bit too far. Any place is within reach for me.
Sebep? 1-8-10 çıktı itemlere bak. Kahin, kanat, yansıma zırhı. Bomboş itemler yani. <laughs> Üçü de ala bu kadar saçma sapan itemler olamaz ya. Yani niye çıktığını o da bilmiyor bence yani. Çıkıyor ama aha lan aha burada. Oğlum ona gidemeyiz. Aha Kufra da yokmuş ya. Ben Kufra'yı nasıl görüyorum bu arada?
A bit too far.
Ha? Kufra'yı bana gösteren şey nedir? Kardeş tanka dönmüş mü? Gardiyan yapmış.
Step, circle,
Nasıl kazanacak? Bu ilde değiştiremeyiz. Aslında yedilerinizi koyabiliriz ya.
My brother and I will shoulder the family glory.
Yine bir Lord Fight'ına kadar. Kufra nerede? O sıkıntı değil.
Where are you looking?
Şunu kesersek birçok şey yoluna girebilir hayatımızda.
I am here. I went a bit too far.
Burada mısın? Değilsin.
Attack the Lord.
<gasps> Allah hep aha. Allah. Gençler yardım lazım. Oho. Niye girdim ki ya? Lord çıktı. Of. Satmasınlar da. 45 saniye yokum. Çok uzun bir süre. Geri çekil. Geri çekil. Siz çıkın ya. Çık abi çık. Brody güzel oynuyor. Çık. Minyonlara bak.
Lord'a mı girdiler? Alabilirler mi? Hadi lan.
Initiate retreat.
Hadi. Kufra gel. Allah'ım ben bu fight'ı nasıl izleyeceğim? Bende kalp var kardeşim.
Initiate retreat.
Hadi. Vurun Lord'a, vurun lan. Lan Lord'a vurun. Allah'ım. Allah'ım bunu alın ne olur. Oh, wow. Wow. Wow.
The enemy has slain Lord.
Wow.
Initiate retreat.
Ay, ay, ay.
An enemy has been slain.
Ah ben de bu yolları.
An ally has been slain.
Ah biz yedik ayvayı. Yedik biz ayvayı. Selena kardeşim. Acilen gelip bana ölmen lazım. Duydun mu?
Some birds are not meant to be caged.
Fight'ı noksanlattırmamız lazım. En azından şu arkadakileri kessek.
I'm planning on a surprise attack.
Lord'u böyle yerlerde tutmayın arkadaşlar. Base atıp manamızı bir dolduralım diyeceğim de kimse gelmiyor ya.
Our turret has been destroyed.
Pençemiz de geldi. Şu Lord'u aradan bir çıkartalım hele dur. Geliyor suratsız. Sen neyine güveniyorsun bir anlasam. Evet hasarına güveniyorsun ama o hasardan bizde de var.
You have slain an enemy.
Ben maçı nasıl kazanacağım ya?
Initiate retreat.
Of. Botun itilmesi lazım büyük ihtimalle, evet.
Our turret has been destroyed.
Arkadaşlar oyun hala bizden yana. Lütfen şu oyunu efendi gibi oynayıp sonra gidip oyunu bitirebilir miyiz? Ben bir daha Franco ile falan bir oyun yapmam da. Zaten itemlerim bu şekilde kalsın. Gördüğümüz birini tekleyebilelim. Hepsinde çünkü hepsinde antik zırh var. <laughs> Bakayım. Şeyde yok. Vahşi güç yapmış. Burada da.
I'm planning on a surprise attack.
Şu an bir şey değiştiremeyiz. Şu an işte Brody çok fazla vurur. Brody iki tane vurup bir ulti attı mı büyük ihtimalle ölürüm. Tam belki biraz abartmış olabilirim ama 3 tane vurursa ölürüm.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Ver şunu da. Allah'ım. Şu fight, toplu fight gördüm mü yüreğim ağzıma geliyor. Korkuyorum satacaklar diye.
Initiate retreat.
Lan Selena neredesin? Selena şurada olsana be.
Circle swing.
Oo. Çık içimden. Ula şerefsiz. Bir sal şunların son vuruşuna canımı doldurayım ya.
My brother will shoulder the family glory.
0-4. Oğlum hiç farkında değilim bu arada. Ne yapacaksın? Kaçacaksın mı?
An enemy has been slain.
Hı?
Killing spree.
Nereye kaçıyorsun? <laughs> Oyun bitti.
Well played.
<laughs>
You
<laughs> Dur lan ne güzel yaptım ya. <laughs> Delirdik yine ya. Bir oyun kazanacağız diye yine delirdik arkadaşlar.
Victory!
Başımıza neler geliyor be. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Saatlerdir uğraşıyoruz bir tane Fanny yakalayacağız diye. Oynadığımız Fanny maçına bak. Hayır bir de seçim ekranında o kadar çok artist artist konuştum ki kaybetsem yazık olurdu. Şuna bak, kazanan takımda bronz alıyorlar. Tüh, Allah cezanızı vermesin sizin ya. Report, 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 report. Report neyse, Popol'u reportlamayacağım. Sonradan döndü hayata. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Selam olsun. Evet, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoyu beğen atmayı unutmayın.